Kim? Hadi söyle bakalım kimden peydahladın lan sen? Kim lan?
Fikri delirtme beni. Delirtme beni Fikri. Beni delirtip katili yapma. Defol git şuradan.
Vay be. Şükran'a bak be. Şükran biz seninle ne kavgalar ettik. Ne badireler atlattık lan. Demek bana bıçak çektiğin günü görmek de varmış kaderinde. Yazıklar olsun lan sana. Babalık testi yaptıracakmış bir de. Babası benim lan o kıvırcığın. Yaptır bakalım o testi de görelim.